Gündelik hayatımızın büyük bölümünü akıllı telefonlara bakarak ya da bilgisayar başında çalışarak geçiriyoruz. Bu durum boyun düzleşmesi ve kamburluk olmak üzere pek çok sağlık sorununu beraberinde getiriyor. Çözümü ise belki de hiç aklınıza gelmeyen bir spor dalı: okçuluk.
Okçuluk vazgeçilebilir bir spor değil. Hani içinden çıkamıyorsunuz.
Rabia Karaoğlu sporcuydu. Trafik kazası geçirince spordan kopacağını düşündü. Ama öyle olmadı. Kazanın izlerini yaptığı sporla, okçulukla sildi.
Bir sakatlık yaşadım, omzum kırıldı. İyileşme sürecinde çok faydası oldu. Özellikle sporculuk yaptığım için öncesinde çok daha rahat iyileşti ve şu an gücünü toparlaması için yine okçuluk yapıyorum.
Kökeni insanoğlunun avcılık günlerine dayanan okçuluk artık savaşlarda sadece bir silah olarak değil, günümüzde bir spor olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle omurga sorunları için uzmanlar okçuluk sporunu öneriyor.
Gün içinde bilgisayarla çalışmak sonrasında boyunda deformite ortaya çıkartıyor. Bazı duruş bozuklukları ortaya çıkabiliyor. Yani biz onları düzeltmek için egzersizler öneriyoruz.
Önerilen egzersizlerin tamamı okçuluk sporunda var. Bu spor sayesinde duruş bozuklukları düzeliyor, kambur oluşumu ve boyun düzleşmesi önlenebiliyor.
Okçuluk çünkü bir hedefi var. İşte oku hedefe atma, işte oku düzgün atma gibi hedefleri verdiğiniz zaman bunu yaparken bir yandan da o bahsettiğimiz omuzun öne gelmesi, işte boynun öne gelmesi.
Kol ve sırt kasları da gelişiyor.
Yay kolu arka omuz kaslarını çalıştırıyor. Aynı zamanda çekme kolu da boyundan gelen kürek kemiğine doğru uzanan kasları kürek kemiğini omuza yapıştıracak şekilde kasılarak omuzu geriye çekiyor. Hafif bir kamburluk var diyeceğim size. Küçük, belki yani her ofis çalışanında olan bir şey bu aslında.
Ne olmuş oldu şu an benim vücudumda?
Şu anda hiç çalıştırmadığınız, alışmayan kasları alıştırıyorsunuz.
Üstelik yay ve oka ihtiyacınız da yok. Evde bir sopa ve lastik bulmanız, ok atar gibi yapmanız yeterli. Herhangi bir sopaya bir lastik takarak.
Evet, bu şekilde bu bile bir egzersiz yöntemi. Hatta bir havluyla veya atkıyla bile yapabilirsiniz.
Artık istediğiniz meyveyi tüketmek için